Hayatım ne yapıyorsun?
İyi, çıkıyordum şimdi.
Süper zamanlama, ben de senin çıkmanı bekliyordum. Sürpriz.
Ne yapıyorsun burada?
E, sana sürpriz yapmak istedim. Sevinmedin mi?
Benim bu ara sevinecek halim var mı sence?
Ee, tamam. Sevinmek çok doğru bir kelime olmadı, haklısın.
Ne oldu, bir yere mi götürecektin beni?
Sen beni kaçırmıştın ya bir kere. Ee, şimdi de ben seni kaçırmak istiyorum. Bir itirazı mı var?
Doğa ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Ne kaçması ne kaçırılması ya? Böyle bir dönemde ben ailemi bırakıp nereye gidebilirim mesela? Bak sonra sinirleniyorum. Sinirlenince diyorum kendi kendime vicdan yapıyorum. Üzülüyorum ama insanı delirtiyorsun.
Tamam. Eve gidelim Fatih.
Doğa lütfen bana bak. Rica ediyorum gönül koyma ya. Ayrıca böyle bir şey yüzünden gönül koyacaksan da uğraşamayacağım yani. Durumumu bilmiyor musun?
Koymayacağım. Koymayacağım ama bu daha ne kadar böyle gidecek bilmiyorum, merak ediyorum. Bu hayatta annesini kaybeden ilk insan sen değilsin. Son da olmayacaksın. Ben sadece senin yanında olmaya çalışıyorum. Sen beni niye itiyorsun?
Sen nasıl konuşuyorsun ya?
Tamam. Tamam, çok çok yanlış anlıyorsun Fatih beni bak.
Ne kadar boş konuştuğunun farkında bile değilsin.
Hayatım ne olur ya.
Lütfen, lütfen sakın.
Gerçekleri duymak canını acıtıyor. Farkındayım. Farkındayım ama bak her şey düzelince sen de bana hak vereceksin.
Doğa rica ediyorum konuşmayalım. Konuştukça batıyorsun çünkü. Şu eve gidelim, gidene kadar da ağzımızı açmayalım olur mu? Lütfen. Sıkıldım ben ya.
Erken girmişsin yatağa.
Evet ama uyumak için değil. Artık kafam ses kaldırmıyor.
İyi misin?
İyi olmaya çalışıyorum işte. Bak spora kaydoluyorum. Yarın ilk dersim var.
Aa, spor mu? Nereden çıktı?
Niye canım, ben spor yapamaz mıyım?
<laughs> Ondan demedim hayatım yani. İlişkimizin başından beri seni hiç spor yaparken görmedim ya, o yüzden dedim.
Hı.
Ama ne güzel işte, iyi gelir sporda. Spor yapmak güzel bir şey.
Bence de haklısın. Amcam önerdi işte, bir gidip deneyeceğim bakalım.
Ne iyi. Ne sporu yapacaksınız?
Vallahi boks varmış. Yüzme. Yani birçok şey var da hocayla bir konuşurum. O nasıl bir program verirse oradan ilerleriz.
Ha, öyle hocalı mocalı çalışacaksınız.
<laughs> Hayatım tek ne yapayım ben orada?
Ay Fatih, boşuna heves ediyorsun gibi geliyor bana. Yani iki güne sıkılacaksın zaten. Boşuna üyelik yapma bence.
Aman heves kaçır. Aman destek olma Doğa, olur mu?
Ay tamam Fatih ya, ne istiyorsan onu yap. Şaka yaptım alt tarafı.
Yapacağım zaten.
Tamam hayatım, tamam.
Belki salonu sen çok beğenirsin. Ben de seninle gelirim spor yapmaya ha?
Ha yok olmaz. Ne demek ya o kadar erkeğin içinde terli terli taytlarla spor yapmak falan. Yok öyle bir şey.
Allah Allah. E sen o kadar fit güzel kadının içinde terli terli kas yapacaksın ama.
Aynı şey mi sence?
Ay eski Fatih geri döndü ya. Yani geri döndü, yandık.
Ha, eski doğada geri dönse de bir rahatlasak hep beraber.
Fatih pes. Fatih pes.